Murat Belge, Darbeci safsatası. Geçen hafta Ertan Altan'la yaptığımız konuşmanın üstüne Sabah'ta Engin Ardıç, Murat Belge maskesini çıkardı başlığıyla bir yazı yayımladı. Ayrıca da birkaç yazısında isim vermeden hakaretamiz lakırdılar etti. Engin Ardıç cevap vermeye değer bir kişi değildir ama burada özel bir durum var. Maske çıkarmam, darbeci olduğumu bir biçimde açık etmiş olmama bağlanıyor. Tayyip Erdoğan ve amigoları bir süreden beri bunun üzerinde bir taktik oluşturdular. Sevmediklerine darbeci ve CHP'li diyorlar. Engin Ardıç da her ikisini de yapıyor. Erdoğan'ın durmadan gerdiği bir ortamda kavramlar kavram olmaktan çıktı. İnsanların birbirine vurmak için kullandığı silahlara dönüştü. Gene Erdoğan'ın çabalarıyla diyalog kapıları da bir bir kapanıyor. Oysa ben kimin ne dediğinin özellikle öbür cephede iyi anlaşılması gereğine hala inanıyorum. Ne diyor onu doğru anlayayım. Ben gene ne düşüneceksem onu düşünürüm. Dolayısıyla şu darbe hikayesini ayrıntılı bir şekilde anlatayım. Söz gelişi 1938'de bir adam gazetesindeki köşesinde bu gidişle dünya savaşlarının ikincisi de gelebilir. Bunun kokusunu alır gibi oluyorum diye yazsaydı, bir yıl sonra da savaş başlasaydı o adam bunu yazdı diye mi savaş çıkmış olacaktı ya da çıkacak gibi görünüyor diyen o adam savaşı istemiş mi olacaktı? Bunlar abes şeyler ama adamın derdi çamur atmak olduktan sonra onu demiş bunu demiş fark etmiyor. Gün geçtikçe onların ne dediğinin bizimkilerin aktarmasıyla öğreneceğimiz bir ortama doğru sürükleniyoruz. Onun için istediğin gibi çarpıtabiliyorsun. Örneğin şunu da ekleyeyim, darbe en korkunç sonuçtur, kazananı yoktur demişim. Bu mu darbeci olmak? Ama bu şimdiki olay tek değil. Daha önce de o cephede benim darbeci olduğumu yazanlar oldu. Demek bir talimat verilmiş. Önemli olan bu. Tayyip Erdoğan'ın 17 Aralık'tan bu yana izlediği politika en hafif anlatımıyla ürkütücü. Başkanlık konusunda girişimleri, hukuk kurumları alanında yapılanlar adım adım bir plebisiter diktatörlük kurulduğunu gösteriyor. Bir yandan polis bir toplumun, bir nötr devletin değil bir iktidarın haşin polisi olmak üzere eğitiliyor, alanda da staj görüyor ama bir yandan da Erdoğan şeriat muhafızları tipinde bir seferberlikle meşgul, zihninde nasıl bir Türkiye geleceği tasarımı olduğunu da parça parça topluma açıklıyor. İş sonunda hayat tarzı dayatmasına geliyor. Bunları kabul etmeyecek bir kesim de var toplumda. Bu kesim de toplumun en az yarısı ve giderek artacağını tahmin ediyorum. Erdoğan'ın seferber etmeye çalıştığı Türkiye ile şu son değindiğim Türkiye arasındaki duygusal durumu da geçenlerde Bülent Arınç açıkladı. Onun birkaç cümlede özetlediği mesaj bence çok anlamlıydı. Ama mesajın asıl muhatabının hiç oralarda olmadığı görülüyor. Yani Tayyip Erdoğan'ın siyasi vizyona kendini teslim etmiş bir AKP iktidarının kendine çeki düzen vermedikçe geleceğinin karanlık olduğunu düşünüyorum. Bu gözü kara ve hoyrat gidiş bir iç savaşa bile uzanabilir. Darbe de zaten memleketi bu tehlikeli gidişten kurtarmak gibi bir gerekçeyle yapılır. O konuşmada söylediğim gibi AKP 2002'de iktidar olur olmaz bir takım kesimler darbe çığırtkanlığına başlamışlardı. Mitingleri, pankartları hatırlıyoruz ama darbe olmadı. Öncelikle de dış konjonktür nedeniyle olmadı. O günlerdeki davranışlarıyla AKP de buna meydan vermedi.
Ama şimdi herkesten çok Erdoğan sözleri ve davranışlarıyla o zaman oluşturulamayan darbe öncesi ortamın oluşmasına katkıda bulunuyor. Bunun çok sakıncalı bir gidiş olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bu aşamada darbe başladığımız noktaya dönmek, eski vesayet rejimini yeniden başlatmak anlamına gelir. Ama bagajda bu 10 küsür yılın birikimiyle yeniden başlatmak. Yani bu kan gövdeyi götürür demektir. Darbenin önleme iddiasıyla geleceği iç savaş asıl o zaman patlak verebilir. Ya da darbeyi yapanlar bir köşe bucak temizliğine girişirler ki güçleri yetiyorsa bundan AKP'ye muhalefet eden demokratlar da sağ çıkmaz. İşte bu düşüncelerle darbeci olduğum hemen anlaşılıyor değil mi? Devam edeceğim. Murat Belge, Taraf.